yetmiş beş yaşındaki Mehmet Kaya evini internet üzerinden satışa koydu. beş yüz bin lira değerindeki o eve kısa sürede bir alıcı çıktı. Üstelik telefondaki ses oldukça ısrarcıydı. Yaşlı adama evi kimseye satmamasını söyledi ve buna karşılık hediye olarak da bir çaydanlık göndereceği sözünü verdi ki gönderdi de. Yaşlı adam kapıya gelen o çaydanlığı aldı ve kutuyu teslim aldığına dair kuryenin uzattığı kağıtlara da imza attı. Ama aslında bu bir tuzaktı.
Benim yerimi versinler, evim var versinler. Başka yatacak evim köyüm yok kardeşim.
Gözyaşları hiç durmuyor, gözüne uyku girmiyor. Çünkü evini satmak isterken dolandırıcıların tuzağına düştü. Hediye çaydanlık için attığı bir imzayla kırk beş yıllık evinden oldu.
Çok zoruma gidiyor, uyuyamıyorum ya. İnan ki uyumuyorum ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Mehmet amca yetmiş beş yaşında, hanımıyla birlikte Dudullu'da üç göz odalı bu eski evin içinde yaşıyor. Bu evi de bin bir emekle zamanından beri hurdacılık yaparak çalışıp didinerek aldı. Evi tam satacaktı, internete koydu. O sırada dolandırıcıların ağına düştü. Evini alacağız, sana da çaydanlık hediye ediyoruz diye kapıya bir kargo geldi. İşte buradaki gibi bir çaydanlık vardı ellerinde. Kimsenin gönlünü kırmak olmaz dedi. Kargonun kağıdını hediyeyi teslim aldığına ilişkin imzaladı ama aslında öyle olmadı. Evini elinden aldılar. Kapıya gelen kargocu da işin içindeydi. İmza attığı belge aslında bir senetti.
Şimdi dedi ki lan evi de, evi de almaz, şimdi mahcup olur dedi. Mahcup olmasın, utanmasın diye. Yani e, hediyesini geri çevirmedim. Yani alayım dedim, aldım o şekilde ama yani almaz olsaydı.
Evini haciz yoluyla kaptıran adam yargı yoluna gitti. dokuz yıl süren o dava Mehmet Kaya'nın lehine sonuçlandı. Katlanarak yükselen borcu da silindi.
kırk altı bin lira borç silindi. Yani bir de Çağlayan Adliyesi'nde e, menfi tespit davası var. Kim haklı, kim haksız. O mahkemede kazandım.
Ancak tapu iptal davası reddedildi. Yaşlı adam evini geri alamadı.
Zoruma gidiyor. Ben böyle bir şey para almadım. Bana yüz seksen dokuz lira parayı kim verdi bana? Hayal adam nerede bana para verdi ya?
Sen hacca gitmediğin için mi çok üzülüyorsun? Sen hacca gidecektin ya.
Üzülüyorum ya. <laughs> Üzülüyorum. <laughs> Yani bu sene çıkarsa gidemeyeceğim. İnan üzülüyorum ya. <laughs> Allah kimseye vermesin böyle birikindi param vardı. Kuruş, bir kuruş kim kalmadı ya.
Mehmet amca eğer dolandırılmasaydı elindeki bütün parayı mahkemelere harcamayacaktı. Hacca gidecekti ama şimdi parası olmadığı için hacca gidemiyor. Hurdacılık yapmaya devam ediyor. Para biriktirsin de hacca gitsin diye tek istediği hacca gitmek ve kaybettiği evini geri alabilmek.
Maddi manevi bir şeyim kalmadı. Sağlığım sağlığım gitti ya. Yok böyle bir şey ya.